Şimdi anlatıyorum olayı çok kısa.
Anlat bakayım.
Belçika'da Kevin De Bruyne ana kaptan.
Tamam.
De Bruyne yok oluyor. Sakatlanıyor mu? Gelmiyor mu? Ne bir şey oluyor. Courtois ve Lukaku var.
O Courtois'ya veremez.
Abi öyle bir şey yok. Courtois ve Lukaku var. Gidiyor Lukaku'ya veriyor.
Lukaku'ya verecek tabii oğlum. Courtois Kevin De Bruyne'nin karıyı düdüklemedi mi?
Abi öyle de orada Kevin De Bruyne bir şey demiyor ona. Bir şey yapmıyorlar yani. Bir kavga falan yok.
Aa, buna bir şey demiyor mu Kevin De Bruyne?
Oğlum düdüklemiş. Bu mu? Birisi bu değil galiba. Birisi şey diyor De Bruyne. Hangi hoca bilmiyorum. İstiyorsan Courtois'ı almayalım diyor biri. De Bruyne diyor ki yok ben öyle bir şey yapmam.
Tamam. Bak tamam, ona bir şey demedim. Belçika milli takımının selameti için kalemizde Courtois gibi bir kaleci olsun ama benim kaptanlık pazobandım da kanlı bıçaklı olduğum adama gitmesin kardeşim.
Heh, Önder abi Lukaku'ya veriyor Tedesco'da. Ondan mıdır bilmiyorum.
Tamam.
Courtois da trip atıyor. Ulan böyle bir şey mi var diye. Tedesco'da başka bir maç diyor ki şimdi de sıra Courtois'da. Onun da bir
Aa, böyle
Eyvah işte
ihmali var.
kaptanlık mı olur lan?
en kötü karar abi, en kötü karar ya.
<laughs> Sonra Courtois akşam yemeğine otelde gelmiyor.
Oo.
Tamam tamam.
Sonra Belçika mahvoluyor. Yani o kötü bir Belçikası var ya Tedesco'nun. Belçika'da Tedesco'yu barındırmıyorlar.